Bize neler anlatacak, projesi nedir?
Irak'ta seçim hazırlıkları sürüyor. 11 Kasım'daki parlamento seçimleri öncesinde Türkmen adaylar çalışmalarını hızlandırdı. 217 nolu Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi 5. sıra adayı Müzahir Taha Allahverdi seçim çalışmaları kapsamında Türkiye'deydi. Türkmeneli Dayanışma Derneği'nde düzenlenen toplantıya katılan milletvekili adayı Ankara'da yaşayan Türkmenlerle bir araya geldi. Buluşmada seçim süreciyle ilgili bilgi veren aday Müzahir Taha Allahverdi, Türkmenlerin birlik içinde hareket etmesinin seçimlerde büyük önem taşıdığını vurguladı.
Millet bu defa çok farklıdır seçime gitmekten. Millette bir teşvik var seçime gitsin. Bizim için de çok önemlidir bugün milletin bu teşviki. Gördüğünüz gibi bir açılış töreni yaptık. Açılış töreninde en azından 10 bin, 12 bin kişi gelmişti. Belki de %10 kişiler Türkmen seçmenler gelmişti. Umudumuz odur, milletimiz büyük bir sayıdan katılsın.
Milletvekili adayı Allahverdi, Kerkük özelinde projelerinden de bahsetti.
En önemli proje bence, ben kazansam ve değerli arkadaşlar kazansalar o projeni veririm ellerine. Bizim en önemli projemiz bugün Türkmeneli'de bir coğrafyamız olsun. Bizim iki vilayetimiz vardı ki bakanlıkta tasvit oldu özüne, bakanlıkta yeridir. Geldi parlamentoya, 15 il civarında parlamentoda yatıptı. O da bizim Musul'dan, affedersiniz, Telafer'den Duz'un vilayet olmağı. Biz Telafer'i bir vilayet etsek Türkmen valisi olsa özünde, onun yanında Duz Xurmatunu bir vilayet etsek Türkmen valisi olsa yanında Kerkük'e de katıldık. Kerkük'ün bir coğrafyası olar. Onda biz getiririk, hakikatte konuşarak Telafer'den Mendeli'ye Türkmen elidir.
Dernek Başkanı Necmettin Canbaz da seçim için yakın zamanda bölgeye gideceklerini belirtti.
İnşallah yakın zamanda da bölgeye hareket edip orada oyumuzu kullanacağız. Sadece bizler değil, burada yaşayan, yurt dışında olan bütün Türkmenler de buradan bölgeye gidip son görevimizi yapmamız lazım. Çünkü bu seçim bizim için çok önemlidir, kutsaldır. Mutlaka bölgede bulunmamız lazım, oyumuzu kullanmamız lazım. İnşallah temennim herkes duyarlı olup bölgeye bu hafta içinde gidip herkes oyunu kullansın diye temenni ediyoruz. İnşallah yani istediğimiz seviyede, istediğimiz sayıyı milletvekillerimizi çıkartıp Bağdat Parlamentosu'na göndermeye çalışacağız. Tabii bu milletin teveccühüyle, milletin seçme akın etmesiyle olur.